La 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 Luna.
Sonu gelmeyen sorular, renkli deneyler. Luna'nın bilim dünyası birazdan Minika Çocuk'ta.
Luna, Luna. La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. Sorular maceralar hiç bitmez. Işık nasıl yanar, nerede dinozorlar? Rüzgar şarkı söyler mi, siyah kuğu gerçek mi? Gece olunca neden esneriz? Sorular maceralar hiç bitmez. La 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 Luna.
Uzay istasyonunda.
Bu dünyanın dışında bir yer. Birinci kısım.
Ha?
Ha? Aa!
Aa, seninle yakalamaca oynamamı ister misin Clyde?
Ha?
Luna, Jüpiter.
Merhaba çocuklar. Babanız ve ben sizinle bir şey konuşmak istiyoruz. Vermemiz gereken çok önemli bir karar var.
Aa, aa, aa.
Uzay istasyonunda çalışmaya ve orada yaşamaya davet edildik.
Ha? Uzay istasyonu mu dedin?
Durun. Bu uzayda yaşayacağımız anlamına mı geliyor?
Sadece kısa bir süreliğine.
Bu doğru. Çok güzel bir haber değil mi?
Ne kadar eğlenceli olacağını bir düşünün.
Hmm, ama bu mümkün mü? Gerçekten uzayda yaşayabilir miyiz?
Uzay istasyonu yörüngede kalıyor.
Hmm.
Yörüngede mi? Bu çok uzak değil mi?
Bekleyin size göstereyim. O kadar uzak değil. Bakın, istasyon tam burada kalıyor. Oh, ama onu yiyemezsiniz, tamam mı? <laughs>
Ama baba, orada yaşayanlar var mı?
Hmm. Şu anda oraya taşınan insanlar var.
Bu tüm zamanların en büyük uzay istasyonu ve içinde gerçek ailelerin yaşadığı ilk istasyon olacak.
<gasps> İşte bu çok güzel. Yaşasın.
Aa, ama gerçekten okulumu kaçırmak istemiyorum. Arkadaşlarımdan uzak kalmak da istemiyorum.
Hmm.
Aa, ama çok güzel olacak.
Bunun gerçekten büyük bir değişiklik olacağını biliyoruz.
Doğru.
Hmm.
Neden siz biraz düşünüp yarın bize gidip gitmememiz gerektiğini söylemiyorsunuz çocuklar?
Tamam ama oraya gitmek istemediğimi zaten biliyorum.
<laughs> Bunu yarın konuşuruz Jüpiter.
Merak etme Jüpiter. Uzay istasyonunda yaşamak çok eğlenceli olacak. Evet, göreceksin.
Hmm. Ama Luna, bütün gün astronot kıyafetleri giymek zorunda kalacağız. Ve ayrıca astronot yemeği yemek zorunda kalacağız ki bu çok kötü olacak.
Aa, öyle mi dersin? Hayır, aslında ben şöyle olabileceğini...
Ve orada uzaylılar olacak ve iyi olup olmadıklarını bile bilmiyoruz.
Aa? Sakin ol Jüpiter. Hiç de düşündüğün gibi olmadığına eminim. Aa?
Ya uzay istasyonu dünyaya çarparsa Luna, onu orada tutan hiçbir şey yok.
Hmm, buldum. Uzay istasyonları hakkında bir kitabım var. Bekle de getireyim.
Aa, hayır Clyde. Ya seni bizimle uzaya götüremezsek? E, seni asla bırakmayacağım dostum.
Jüpiter, şu kitabın ne kadar güzel olduğuna bak.
Eski bir kitap görmek istemiyorum Luna. Ayrıca artık uzayı gerçekten sevmiyorum.
Hı? Aa, az önce ne oldu acaba?
Ben seni çok özleyeceğim Clyde.
Güle güle Clyde. Günaydın Clyde. Günaydın Jüp... Jüpiter.
Hı, hı.
Burada ne yapıyorsun?
Luna, çirkin ve çok korkunç bir uzay istasyonu yüzünden Clyde'ı asla terk etmem ben.
Ama Jüpiter, Clyde'ı asla geride bırakmayız.
Ha? Ha?
Asla.
Oo, çok güzel. Ama dinle, uzay istasyonu düşebilir değil mi Luna?
Onu orada tutan bir şey olmalı. Şimdi uzay hakkındaki kitabıma göz atmak ister misin?
Tamam, sanırım isteriz.
Uzay istasyonuna, bu dünya dışına, tüm gün araştırmalar yap. Keşfedilecek çok şeyler var. Şarkı söyleriz sonra, şarkı söyleriz sonra.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna, uzay istasyonunda.
Uzay istasyonu uzayda bulunur. Bilmiyorum neden düşmez, nasıl ki? Burada ne oluyor bilmem gerek, bilmem gerekli.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna, uzay istasyonunda.
Bir uzay istasyonunda yaşamak bizim için çok güzel olacak.
Evet çocuklar, uzay istasyonunu düşündünüz mü?
Düşündük.
Düşündük.
Peki ne düşünüyorsunuz?
Clyde'ı da yanımızda götürebilir miyiz?
Tabii ki götürebiliriz.
Hı?
<laughs>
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 Uzaya giden ilk gelincik olacak. Hı.
Eğer Clyde gelebiliyorsa cevabımız evet.
Pekala. Demek bir uzay istasyonunda yaşayacağız. Hey, uhu.
Oley, bu çok güzel.
Bay Rex, uzay istasyonunda nefes alabilmen için sana bir kask yaptım.
Herkes hazır mı?
Aa, Sanırım Clyde en sevdiği topu bulduğuna göre artık hepimiz gidebiliriz.
Kalkış için hazırız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim olacak.
iki, bir. Havalanıyoruz.
Aa, bak, bu uzay istasyonu ne kadar da güzel.
Ama Luna, uzay istasyonu biraz küçük değil mi? Herkes içine sığabilecek mi?
<laughs> Umarım sığarız. <laughs> Bakın, Bu dünya.
Bak. Vay, çok güzel. Oynadığımız oyundakinden bile daha güzel.
Antares uzay istasyonuna yaklaşıyoruz.
Haklısın. Bu kadar çok su olduğunu hiç düşünmemiştim. Karadan daha fazla su var.
Çocuklar, ha? Bakın yaklaşıyoruz.
Sonunda geldik.
Ha?
Bir saniye ama kaskları nerede?
Onlara kask vermeliyiz. Ha? Acele edin.
Merak etmeyin çocuklar. Sorun yok.
Evet, burada nefes alabiliyorlar.
Uzayda nasıl nefes alabiliyorlar?
Nedenini bir dakika içinde göreceksiniz.
Antares Uzay İstasyonu'na hoş geldiniz.
Kasklarınızı çıkarabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ha?
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Burada normal nefes alabilirsiniz.
Nefes alabilirsiniz.
Çok güzel. Burada bulunduğumuz süre boyunca nefesimizi tutabileceğimizi sanmıyorum.
Hayır, o haklı. Yapamazdık.
Burada olmak çok güzel.
Merhaba, ben Max.
Merhaba, ben Kyoko. İkimiz burada uzay istasyonunda çalışıyoruz.
Ve bir şeye ihtiyacınız olursa bize haber verin, tamam mı? Pekala, kim yeni uzay evini görmeye hazır?
Ben!
Ben buradayım.
Evet.
Bu taraftan.
Vay! Hey!
Burası çok güzel bir ev. Her şey çok fütüristik.
Evet Luna, sence gelecekte mi yaşıyoruz?
<laughs> Şuraya bakın. Sanırım o yataklar bizim.
Vay! Üst ranzayı ben almak istiyorum. Alabilir miyim Luna? Lütfen.
<laughs> Tabii ki Jüpiter.
Oley!
Endişelenmene gerek yok Clyde. Senin için buraya küçük bir yatak koyacağız. Tam benimkinin yanına. <laughs> Ama bahçe yok mu?
Ben göremiyorum. Sanırım yok.
Biliyorum Clyde. Sanırım ben de bir arka bahçem olmasını özleyeceğim. Ama burada yapılacak çok güzel şeyler olmalı. Anne, baba, uzay istasyonunu gezebilir miyiz?
Hı? Tabii ki ama çok uzağa gitmeyin. Anneniz ve ben birazdan size yetişeceğiz.
Vay!
Vay! Oo!
Vay!
Oo!
Jüpiter, Clyde, bunun şimdiye kadarki en iyi deneyim olacağını biliyorum.
Eh. Oo!